altı Temmuz'da gerçekleşecek Güneş'in, Ay'ın Sirius sabit yıldızıyla etkileşimde olduğu bir yeni ay ve yeni bir döngü var. Özellikle bize bizim e, kullandığımız haritalarda biraz daha böyle ezoterik, hermetik, okült tarafıyla baktığımızda önümüzdeki bir yıllık süreçte de e, derin mevzuların olabileceği ki buna bir özel video hazırladım sizlere biliyorsunuz. Umuyorum beğenmişsinizdir. E, derin mevzuları içinde barındıran bir zamana da aynı zamanda merhaba dediğimizin farkında olalım. Evet, içinizi şişiriyorum belki de, umut duymak istediğinizi biliyorum. Ama bir kez daha bu videoyu dinlerken e, size umut e, vaat etmediğimi, gök kubbeden bolluk bereket yağdırmadığımı bilerek dinlemenizi istiyorum sevgili dostlar. E, gök kubbeyi artık dilek kapısına çevirmeyelim, niyet kapısına çevirmeyelim. Şimdi birçok yerde göreceksiniz ki çok fazlasıyla dönüşler alıyorum. Kader yeniden yazılıyor, Güneş Sirius'la kavuşuyor, kader yeniden mi yazılıyor, yeniden mi şekilleniyor e, tarzında paylaşımlar göreceksiniz. Benim inancıma göre Güneş Sirius'la birleşince kader yazılmıyor sevgili arkadaşlar. Tabii ki bu, ki bu benim bakış açım ama aldığım e, eğitimler hem klasik astroloji olarak hem e, karmik ezoterik astroloji olarak bana böyle bir bilgi verilmedi. Benim yaptığım araştırmalarda da ben böyle bir bilgiye ulaşmadım. Özellikle ben kendi camiamızı artık bu konuda da e, uyarmak istiyorum. İnsanlara inanç, hayata bakış, gök kubbeye bakış açısından artık yanıltmayalım. Artık bir şöyle silkelenelim diyorum her zaman söylediğim gibi. Şimdi e, evet, Sirius sabit yıldızı özellikle e, eskiden bahsediyoruz. Önemli bir zaman dilimi olacak. Geçen gün videoda da söylediğim gibi biz e, güzel niyetler, güzel dualar, dilekler, gök kubbeyi dilek kapısına çevireceksek bence öncelikle Yaradan'dan akıl, fikir, kolaylık, merhamet, af dileyelim diyorum. Gerçekten yine biz bu Temmuz ayında dünyanın sahnesinde zaman Yengeç'te gerçekleşecek bir yeni ay var sevgili dostlar. Gece sıfır bir elli yedide altı Temmuz günü yine biz böyle derin uykularda uyurken bir yeni ay gerçekleşecek. Ama ne kadar derin uykuların içinde de olsak artık her birimizin hayatında belli noktalardan dokunacak uyandırıcı, hani böyle vitesin yukarı yönlü, titreşimi çok yukarı yönlü olan bir zamandayız, bir yıldayız sevgili dostlar. Belki de insanoğlu olarak yaratılış gayemizi çözmek, adeta böyle içimizde büyük uyanışların yılı olabileceğini çok defa söylemiştik. Tekrar hatırlatıyorum. Bunlara vesile olabilecek olaylar var her birimiz.